Efendim şimdi de sırada eğitmen ve girişimci Hülya Ustabaş var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi eğer ki pandemi sürecinde biliyorsunuz gerçekten çok zorlandık. Her anlamda çok zorlandık.
Evet.
Kendi işini kurmak isteyenler birazcık geri durdular. Acabalarımız var, endişelerimiz var. Ne olacak dediklerimiz var ya da yeni iş kurmuş ama sıkıntıya düşenlerimiz var. Bunları birazcık konuşalım. İlk bölümden sonra sana böyle nasıl dönüşler oldu izleyicilerimizden?
Konuşalım. Ya heyecanlanan tabii ki her zaman ne oluyor? Çok oluyor.
Ya.
Ama sıkıntı nerede?
Başlamakta.
Aynen öyle.
O karar vermekte.
Başlamakta cesaret.
Nasıl sağlıyorsun onu? Yani sen kendi motivasyonun için soruyorum aslında.
Hı hı.
Başlarken o kararı vermek, o evet'i demek bir zordur. Çünkü biz aslında her anlamda hayır diyemeyen, evet'i çok kullanan bir milletiz ama bir işe başlarken de çok korkan bir milletiz.
Öncelikle zaten hani merak edenle bile, yani sadece merakından ya ne bu diyen kişilere de buna bunun için bile teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Neden? Çünkü bir cesaret etti bir şeye, acaba mı, bir acaba mı oldu, bir soru işareti var. Bu çok güzel bir şey. Yani ben eğer bu iş işi olaraktan görmediğim halde dediysem ki altı ay bir beklediysem ondan sonra bir evet dediysem hala bir yok ya ben istemiyorum dediysem o kadar normal ki yani.
Hı hı.
Onun için çok normal endişe etmeleri. Fakat şöyle bir şey var. Kaybedecek ne var?
Hmm, güzel bir soru.
Ne var?
Yani şöyle, kendi kendimize aslında bu soruları sorarak başlayabiliriz yeni bir işe başlarken.
Tabii ki.
Kendi analizimizi yapmak açısından.
Tartmak lazım. Ne kaybederim, ne kazanırım.
Ne kazanırım?
Bunun aslında tartı böyle dengeyi kurarsak hangisi ağır basıyorsa aslında birazcık hani bir insanın bir midesinde böyle bir şey olur ya, böyle bir içinden gelir bir şey. Ya bir kıpırtı olur ya bir heyecan.
Bir heyecan duyarsın, değil mi? O bir işaret.
Onu hissediyorum bana anlattıklarında veyahut da bana nasıl bir şey acaba mı diye o, o ses tonuysa ses tonu, yazıysa yazıda bile bazen yansıyor biliyor musunuz?
Değil mi?
Heyecan var ama acaba diyor ben de sizin gibi. Ben de diyorum ki sizin gibi derken ben de bir anaokulunda çalışıyordum sadece.
Hı hı.
Ben ne işletme okudum, ne işte bunun dersini mersini aldım. Sonra ama ne oldu? Bir şekilde pratikle gelişmiş oldu. Ondan sonra tabii ki kişisel gelişim anlamında bir şeyler daha merak ettim. Hani nasıl insanlarla iletişim daha güzel kurabilirim? Bunları araştırıp kitap hep bu şekilde ama içimdeki en önemli şey neydi? İstiyordum. Ben, aa ben kendi vaktimi tasarlayaraktan bir şey mi yapabiliyormuşum? Ben icabında istediğim vakit evde, istediğim vakit geçen nereye gittik? Kampta, evet kampa gitmiştik ama iş sunumum vardı.
Hı hı.
Arkadaşlardan izin istedim, ben iş sunumumu yaptım. Ama ayaklarım suyun içindeydi. Yani hani
Aa, işi götürdün yanında çanta gibi. <laughs>
İşi istediğim yere götürebilmem zaten güzel olan kısım. Onun için diyorum ki kaybedecek hiçbir şeyin yok. Sana zaten yönlen, zaten bak yönlendiriyoruz. Neden biliyor musunuz? Ben şu misali çok seviyorum.
Raket. Tamam mı? Raket.
Hı hı.
Bir kişinin eline raketi verdin. Şimdi arkadaşlarımız alıyorlar raketi eline. Ben o kişiye hadi at diyemem. İlk önce tutuş göstermem lazım.
Aa, güzel örnek.
Şimdi ben o raketi at dersem top her zaman nereye fırlayacaktır? Başka yerlere. Ama fırlayacak, emek verecek, harcayacak. O kişi diyecek ki yapıyorum, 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 olmuyor. Ama bilmiyor ki top oraya buraya fırlıyor.
Tutmayı bilmiyor bir kere raketi, değil mi?
Haklı ama o anlamda o zaman. O haklı. Yani onu işe başlatan değil. O haklı o anlamda.
Hı hı.
O raketi nasıl tuttuğumu işte biz gösteriyoruz. Nasıl tutacak? Sağdan mı, soldan mı? Neye dikkat etmesi lazım? Ondan sonra diyebilirim ki ha duruşun. Sert at, yavaş at. Bunları ondan sonra söyleyebiliriz. Ama yoksa raketi birinin eline vermiş olsak hiç tenis oynamayan kişi nasıl oynar? Sen sadece <laughs> görsel olarak hayal et. <laughs> O, olay bu. Hani tamamen. Ve bütün bu girişimcilikte de bu. Yalnız başına kalıyorsa kişi o zaman biraz böyle ufak bir tökezlemede durur. Ama eğer böyle evet o doğruydu ama şu şekilde yap daha iyi olur diyerekten veyahut da olsun düşebilirsin.
Bir destek aslında, değil mi?
İlla her zaman. Evet o çok önemli ve bu önemli.
O destek çok önemli çünkü birçok kişi ailesinden de göremiyor aslında o desteği.
Hı hı. İlk etapta görmüyor biliyor musun? İlk başta acaba mı kızım dikkat et yağları duyuyoruz. Ondan sonra ben kendim şahsım adına ben acaba mı hani yatırım olarak bir iş mi kursak bir şey mi yapsak dediğimde annem böyle doğru düzgün işim var işin başında dur o emeğini oraya harca.
Ya <laughs> bak.
Ama başta ne diyorlardı? Sence sürecek mi bu? Olacak mı bu? Emin misin? Bir sigortalı işe girseydin keşke ya.
Hep bir sırtını bir dayasaydın.
<laughs> Evet.
<laughs> Senin böyle yaşadığın ya da şahit olduğun çok ilginç bir anın var mı bununla ilgili?
Bununla ilgili aslında babamla var. Babamla beraber Singapur'a gitmiştik. Orada iş toplantımız vardı.
Hı hı.
Orada da büyük bir otel var. Tepesinde havuz var ya. Orada girdik gittik şimdi. Kahvaltıya geçilecek ama her şey işaretli. Nereye gidilecek her şey biliniyor. Baba dedim sen önden git ben geleceğim. Ben de üstümü giyinip çıkarım sen ben seni bekliyorum kapının önünde.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey takmamız lazım ya mitinglerde takılır böyle işte isim soy ismin yazar üstünde kart.
Hı hı.
Meeting kart. Onu bir güzel dürdü babam cebine koydu.
Eyvah.
E normal erkek, onu takar mı erkek adam yani sen de ha hani.
Yani takmak istemedi.
Ondan sonra neyse biz gidiyoruz. Malezya'dan arkadaşımla karşılaştım. Hollanda'dan arkadaşımla karşılaştım. Bunları daha önce başka bir ülkede görüşmüştük onlarla.
Hı hı.
Ondan sonra babam dedi ki sen bunların hepsini tanıyor musun dedi. Evet dedim Londra'da görüşmüştük en son. Dedi ki Allah Allah sağa sola bakıyor ve kadın olarak bir sürü kişinin olduğunu görüyor. Yönlendirildiğini görüyor. Ne bileyim e, oruç tutuyorsa oruç tutanlar kendi aralarında mis gibi İftar açtıklarını görüyor. Böyle herkes kendisine göre, hiçbir kimse bir şeyinden fire vermek zorunda kalmadan.
Hı hı.
Babamın bu hoşuna gitmeye başladı. Ondan sonra ertesi gün sabah bir bakıyorum. Gözümü ovuşturuyorum. Baba nereye? Babam üstünü giyinmiş. Şeyini de bir güzel boynunda takmış.
<laughs> Kartını da takmış.
<laughs> Nereye? Ben gidiyorum önden, sen gelirsin.
<laughs> Nereye gidiyor?
E, e, şeye, e, kahvaltı salonuna olsun.
Toplantıya. Senden önce gidiyor.
Ha evet. Yani bir güven ama normal güvenmiyor. Dedi ki ondan sonra babam, kızım dedi ya, bunların dedi normal olduğunu bu görseydik bunları da gösterirdik size dedi. Bir şey değilmiş, dünya avucun içi kadarmış dedi. Hmm. Git gidebildiğin yere kadar dedi. Orada babamın bakış açısı çok değişmiş.
Ne güzel destek olmuş. Git gidebildiğin yere kadar.
Tabii hem oradan o desteği almış oldum hem de benim için de nasıl diyeyim bir ders oldu. Dedim ki olabilir, o da bildiği kadarını verdi, daha fazlasını bile. Ki bunu da bilseydi buna da evet derlerdi ki şu anda sadece bazen soruyorlar. Kızım hafta sonu e, biz şurada olacağız, sen neredesin? Şehir içinde misin, yurt dışında mısın, neredesin? Hani bu çok güzel bir şey. Çünkü bir güven oluştu ondan sonra. Bu güveni de ilk başta olmamaları da çok normal. Çünkü çok normal bir zamanda da değiliz. Her şeyin bilmediğinden korkar.
Bilmediğinden korkar değil mi insan?
Çok güzel söyledim bak. Başlayamayanlar da bilmedikleri için korkuyorlar. Yoksa kendilerini ait his. Mesela bir tane arkadaşımın söylediği cümle, hiç unutmuyorum, daha çok geçenlerde. Kendime ait hissettim dedi mesela. Bu güzel cümleler bunlar. Veyahut da ben burada hiçbir şey yapmasam bile sadece bir şeyleri sürüyorum, yiyorum, içiyorum diyerekten bile burada olmayı herkes beni kucaklıyor dedi. Bu güzel. Biz kesinlikle bir bir şeyleri kullanıp, hani insanları kullanıp kendimize, kendimize bir iş kurmuyoruz. Biz sistemi kullanıp insanlara hayat kurmak istiyoruz. Tüm amacımız bu.
Peki şimdi sana bir şey düşündüreceğim.
Hadi bakalım.
Baban deseydi ki asla olmaz Hülya. Ne yapardın?
Ama elimde şey var, hani faktın derler ya, elimde sonuç var. Öyle olduktan sonra aslında varken bile acaba mı dedi, biliyor musun?
Sonucun daha yok başlarken. Öyle mi?
Evet ama ben sana şunu söyleyeyim, sistem başarı garantisi var. Ben sana o kadarını söyleyeyim.
Hı hı.
Başarı garantisi olduğu için elde bir şey oluyor. İkinci, üçüncü ayında olan arkadaşlarımız diyor ki Hülya abla diyor, benim diyor hesaba para yatmış diyor, bu diyor normal mi? <laughs> Annesi diyormuş ki git sor, bu sana mı geldi gerçekten?
Sana mı geldi diye.
Ben bir şey yapmadım ki diyor, ben sadece tavsiye ettim diyor.
<laughs> Aa, bak bir de çok doğru, erkekler o parayı gördükten sonra inanırlar bazı şeye.
Evet, herkes baya baya öyle.
Değil mi?
Ondan sonra ben...
Hesapta o parayı bir görsün, izin vermeyen bile izin vermeye başlayabilir.
Ama bir de şöyle bir şey var. Bence aileden eğer karşı çıkanlar oluyorsa gerçekten korumak için. Yoksa bir, bir, bir anne baba evladının en güzel yerde olduğunu görmek ister.
İster ama şöyle düşün.
Heh.
Bazen eşlerde kıskançlık olabiliyor. Bazen onu e, hani böyle bir kurtlar sofrasına atıyormuş gibi düşünebiliyor.
Çok güzel söyledin ya.
Onu nasıl aşacak birçok kadın?
Hmm.
Çünkü aslında kırılma noktası burası.
Hı hı.
Eşim istemiyor diyor, bitti.
Hı hı.
Hayaline Seti çekti.
Hı hı.
Aslında kendi paramı kazanmak istemiyorum ama eşim istemiyor dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapacaklar orada? O engeli eş, anne, baba, bazen çocuk, o engeli nasıl aşacaklar?
Hı hı. Hı hı.
Kilit soru bence burası.
Şimdi sen şey dedin ya az önce, yaban, insan yabancı olduğu, şey, olduğu şeyin düşmanıdır veyahut da hani kabul etmez onu. Yabancı oldukları için evet, koruma amaçlı evet.
Hı hı.
Birazcık da bazen kendi şeylerinden dolayı kıskançlık olsun veyahut da şimdi işte hanım benden fazla mı kazanacak yoksa falan böyle bir tedirgin olmalar, <laughs> böyle endişeler olabiliyor.
Eyvah, doğru.
Ama burada ekip arkadaşlarımızın bilhassa eşlerine tam da yeri gelmişken kocaman teşekkür ediyorum. Kaç tane eşlerden daha önce senin yanında olmadığım için senden özür dilerim diyen eşler oldu.
Aa,
Bu çok güzel bir şey. Çünkü görüyorlar ki biz de diyoruz ki onun için tanıştırın. Müdürünle tanıştır. Kötü bir şey olmadığını görsün.
ortamı bir görsün diyorsun.
Görsün. Onun için biz diyoruz ki ailenizle bizi tanıştırın. Sadece görüntülü bir FaceTime yapalım. Konuşalım. Kim olduğumuzu görsünler. Çünkü bana da kızım dese ki, ama bak düşün, bana da kızım dese, anne şurada bir iş var.
Hmm.
Ben bir başlayayım. Kimin nesi? Kimin fesi? Benim de aklım, <laughs> ben bile derim ki dur bir ya derim, hani endişe ederim.
Dur bakayım sen. <laughs>
Tanımak isterim kim olduğunu. Engel olmak istemem. Çünkü onu biliyorum, onu aştım.
Hı hı.
Ama derim ki kim onlar? Bir şeyler yapmak isterim yaşadığım için.
Sen yaşadın. Kızına da bir şans verirsin. Ama özellikle eşlerine şans vermeyen bence beylere bir seslenelim.
Kesinlikle.
Beyler, lütfen eşlerinize kendi paralarını kazanmaları için ufak da olsa bir şans tanıyın. Hayat çok kısa.
Ama şu var. Hem kısa hem de şöyle bir şey var. Onunla mutlu oluyor ki. Yani o çok bir şey değil. Hani onunla mutlu oluyor. Destek olmanın önemli değil.
Miktar önemli değil aslında.
Değil.
Birçok kadın o parası, yani elli lira da olsa onu kendi kazanmış olsun.
Hı hı.
Birçok kadın var evinde örgü örerek ev ekonomisine destek sağlayan.
Başarı. Hı.
Hiç değilse diyor ki bir tişörtümü kendim alayım, çocuğuma bir ayakkabıyı kendim alayım diyor.
Hı.
O haz çok başka.
Ama burada da ne var? Mesela diyorlar ki ihtiyacın mı var? Ben alırım. Onu da alırım, onu da alırım. İhtiyacın mı var?
Ah bu beyler.
Ama ihtiyaçtan değil o anda.
<laughs>
Belki de belki de birine, belki bir öğrenciye bir şey almak istiyor ama hani o anda onu gerçekten emeğiyle yaptığı bir şeyle yapmak istiyor.
O haz.
Bir tane arkadaşımız ne dedi biliyor musun? O da şu anda dinlersek kendini de çok iyi bilir. Bir arkadaşımız şöyle bir şey söyledi. Ee, ben dedi bu zamana kadar evliler hep çalıştım. Kendisi sağlıkçı, kırk saat haftada çalışıyor.
Hı hı. Oh maşallah.
Hep gerçekten burada da teşekkür edelim hepsine tekrar, değil mi?
Allah güçlerini artırsın tüm sağlık çalışanlarımızın.
Gerçekten. Amin. O arkadaşımız dedi ki, Hülya abla dedi, müdürüm ben bundan sonra çalıştıklarımı Forever'la, diğerini yine aile bütçeme koyacağım. Borç ödedik şimdiye kadar, bir şeyler yaptık. Ama bu parayla küçük küçük hedeflerimi, hayallerimi gerçekleştireceğim dedi. Ve aradan üç ay sonra şu anda evde Ankara size bütün böyle mutfağını, mutfağını sipariş vermiş. Bunu da kendi emeğiyle yapmış.
Ah ne güzel.
Bu da neticede hepimizin bir hayali ve beraber kullandığımız alan. Bundan sonra bu ufak tefek hayallerime ben ardına koymayacağım. Paketleyip onları böyle büzüştürüp, şu kağıt herhalde boş. Ben diyorum ki Şöyle müsaade ediyoruz biz böyle. Biz bunun üzerine hayallerimizi yazdık, çizdik. Biri de geliyor böyle eziyor, büzüyor. Bak sen bildiğin için ve içinde o ruh olduğu için şunu bunu kırıştırırken bile bir tuhaf oluyorsun.
İçim gitti.
Ama neden? Böyle biz müsaade ediyoruz. Bir de bunu fırlatmaya müsaade ediyoruz. Etme. Bunu böyle kenara koyma. Bunu böyle düzle, kaldır, as. Saygı duy. Önce Allah'a emanet et hayallerini, sonra kendine. Ve peşinden koş. Kaybedecek hiçbir şeyin yok.
Hiçbir şeyin yok. Ben bazen arkadaş ortamında böyle arkadaşlar arasında oluyor işte diyor ki eşim izin vermiyor. Kendi paramı kazanmamı istemiyor.
Hı hı.
Üniversite mezunu kızlardan oluşan. Hani tabii ki saygı duyuyorum. Bunu asla eleştirmiyorum ama hep diyorum ki gidin ona deyin ki ömür boyu baban sana para verecek, sen babanın sana verdiği parayla geçineceksin. Nereye kadar? En ufak bir harcamanı bile karşı tarafa söylemek zorundasın. Aslında çok kısıtlayıcı bir durum bu.
Hı hı.
Genelde de bunu söylediğim zaman erkekler şöyle bir hemen R yapıyorlar. Bir dönüveriyorlar. Çünkü onu bir düşündürüyorsun ya ona.
Hı hı.
Ömür boyu baban sana verecek o parayı.
Hı hı.
Nereye kadar geçinebilirsin, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Ama diyor ki ben diyor sorumluluğu kabul et. Benim senin diyor yaşamın, senin hayatın benim sorumluluğum altında diyor icabında. Hani birazcık da maalesef şu da var biliyor musunuz? Ee, kaybetme korkusu da oluşabiliyor. Burada ben bizim kızlarımıza, hanımlarımıza da azıcık seslenmek istiyorum. Diyorum ki ama şöyle bir şey var.
Seslen Hülya ablacığım.
Yani paramızı kazandığımız vakit veyahut da bir şey olduğu vakit benim param, o benim. Sen yapmazsan ben kendi paramla yaparım. Bunlar çok güzel değil. Azıcık çirkin, hoş değil.
O saygıyı da yitirmemek lazım. O saygıyı çok önemli.
Saygı çok önemli. Hani gerçekten eğer eşi müsaade etmediği sürece dese ki hayır çıkmayacaksın pardon dediği anda yapmaz ki, yapamaz ki. Çünkü içi bile rahat etmez çıksa bile.
Aynen öyle.
Bu sebepten dolayı burada ben diyorum ki teşekkür et eşine. De ki beni oraya gönderdiğin için teşekkür ederim. Onun farkına vardır çünkü onun saygıya ihtiyacı var. Evet hanımlar sevgiye ihtiyacı var ama eşlerin saygıya ihtiyacı var.
Hı, çok güzel bir şey söyledin.
Onun için saygı gösterelim ki fark ettirelim, mecbur değil izin vermeye pardon. Bak o da bir ayrı bir şey. Çünkü sen onu o şekilde kabul ederekten başta öyle bir şey yoktu.
Öyle.
O da belki o şekilde belki denge gördü. Sonradan ama senin içinde belki bir coşku, belki bir kenara koyduğun bir şeyler vardı, onlar alevlendi. Diyebilirsin ki o zaman teşekkür ederim hani beni gönderdiğin için. Teşekkür ederim bana destek olduğun için. Seni sırtımda hissetmek çok güzel bir şey. Sana yaslanabilmek çok güzel bir şey. Söyleyelim bunları, böyle içimizde tutmayalım. Çünkü gerçekten eşinin desteği olaraktan yol alan hanımlar her zaman efsane başarı gösteriyorlar.
Çünkü arkalarında bir koca dağ oluyor onların.
Kesinlikle. Bak bu çok önemli. Yani ya bana atılacak veya yok ya öyle değil ben istediğim böyle bir şey yok.
Yola bir sıfır ileride başlıyorlar onlar.
E tabii ki de.
<laughs> Peki eğitimlerinde özellikle destek veriyor musun sen?
Hı hı.
Yönlendirmeler yapıyor musun?
Biraz da sanki diyorum ki ondan dolayı da başarımızın kaynaklandığını kanaat geldim ben artık. Çünkü bunların hepsini biz arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Benim mesela verdiğim eğitimlerden bir tanesi ya çok basit. Belki diyeceksin ki gerçekten çok basit. Günde iki defa hiç tanımadıkları altı aydır, beş aydır, belki bir senedir, belki on senedir görüşmedikleri kişileri aramak zorundalar bizim ekip arkadaşlarımız.
Ay ne güzel görev.
Mesela böyle bir görev var.
<laughs> Ne güzel görev.
Çünkü öyle başlar kendini iyi hissetmek. Kendini iyi hissederse etrafına güzel enerji saçar. Biz enerji verme taraftarı. Ben arkadaşlarımızı bu yönler, bu yönde mesela eğit, eğitiyoruz demeyelim ya.
Hı hı.
Bence farkındalık kazandırıyoruz. Farkındalık kazandırdığımız için de e, satışı öğretmeye gerek yok ki. Çünkü biz zaten satış yapmıyoruz. Kişi sürdüğünü, aldığını, verdiğini, yediğini, içtiğini tavsiye ediyor zaten. Adı tavsiye marketing. Ama önemli olan şu. Sen iletişimin güçlü olabilmesi için mutlu olman lazım. O da mutlu ederek. O da en başta hal hatır sorarak başlıyor. Bir beklenti içerisinde olmadan. Çünkü en çok bir de ne biliyor musun? Sakıncalı olan kısım. Böyle bir satış olaylarına falan giren arkadaşlarımız ama en büyük yaptığı yanlışlardan bir tanesi de şu.
Nedir?
Her gördükleri kişiyi potansiyel bir kullanıcı, potansiyel bir bayi, potansiyel bir tavsiye eden kişi olarak görmek.
Hmm.
Potansiyel bir girişimci olarak ama her konuştuğuyla. Ama bu yanlış.
Herkes girişimci olamaz.
Ama bu yanlış. İle, o zaman o kişinin ben iletişiminin sağlıklı olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
İlk önce iletişim kurmak, hal, hatır, nasıl, iyi mi, ne durumda? Belki de ilk önce senin dinlemene ihtiya- öyle bir şeye ihtiyacı var.
Bir heyecanla yapıyor olabilirler mi onu? Hani başarıyı hissederek, hissetmek istedikleri için hemen bir yandan başlayayım, bir yerinden tutayım psikolojisiyle yapıyor olabilirler mi?
Bak azim başka bir şey ama hırs o kadar kötü, iyi bir şey değil.
Tam öğrenmeden yapıyorlar diyelim o zaman.
O hani raket olayı var ya ondan. <laughs> Fırlatılıyor toplar sağa sola.
Önce raket tutmayı öğreneceğiz.
Bir an önce puan toplamak için ama işte o raketler to- ama olmuyor, oraya buraya fırlıyor.
Ya.
Ve insanlara rahatsız. Bana eğer öyle yaklaşmış olsalardı ben asla ne bir şey kullanmaya başlardım ne de derdim ki hayır, zaten korktuğum nokta oydu. İnsanların bana yapışması falan buydu, ben bunu istemiyordum kesinlikle. Onun için ekipte de en büyük kurallardan bir tanesi şu: e, her gördüğün kişi senin zannettiğin o potansiyel kişi değil.
Değil. Bu eğitimleri sen mi veriyorsun Hülya ablacığım?
Evet, ben veriyorum ve müdür arkadaşlarımız var.
Ay çok güzel. Çok şanslılar.
Evet, bence de. Ve onun için bu sebepten dolayı bunlara hiçbir, normalde bunların hepsi biliyorsun hep ücret karşılığında olan seminerler, eğitimler, danışmanlıklar.
Evet, evet. Kişisel gelişim eğitimleri senin gibi birinden almak çok şanslılar.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum ama gerçekten ben burada da ekip arkadaşlarımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. Neden? Bu zamanda gerçekten içerisinden bir tane isim hatırlasam diyeceğim ama bu zamanda işte kötü olmuyor diyen olmadı. Vardır bir sebebi dedi, dediler ve online yaptığımız o bütün sisteme mis gibi dediler ki evet oluyormuş.
Hı hı. Ne güzel. Çok teşekkür ederiz. Ne kadar keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum.
Zaman aktı gitti.
Bence de hemencik bitti yine.
Ayaklarına sağlık.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki hafta görüşeceğiz inşallah.
İnşallah bakalım yeni konularda.